Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda balon patlatma oyununu bilgisayardan nasıl yapacağımızı anlatacağım. İlk olarak balonun resimleri var arkadaşlar. 14 tane kostümü var. Bu kostümler hızlı bir şekilde ekrana geldiği zaman gözümüz bunu patlıyormuş gibi görecek arkadaşlar. Şimdi bu resimleri sizinle paylaştım okulun sitesinde. Bunun için Vali Çetin Bilmek Ortaokulu yazarsanız Google'a okulumuzun sitesine giriyorsunuz. Bilişim teknolojileri, yenileyim sayfayı. Scratch, balon kostümler dediğinizde 14 tane kostüm var arkadaşlar. Her birini tek tek indiriyorsunuz. Sağ tıkla, resmi farklı kaydet. Masa üstüne bir adıyla indiriyorsunuz. Sonra geri diyeyim. Tekrar bilişim teknolojileri, yenileyim sayfayı. Scratch, balon kostümler 2. Sağ tıkladık, resmi farklı kaydet. Masa üstüne 2 adıyla kaydettik. Geri geldik. Bilişim teknolojileri, Scratch, balon kostümler. Üçüncü kostümü sağ tıkla, resmi farklı kaydet. 3 adıyla masa üstüne indir diye bütün kostümleri tek tek masa üstünüze indiriyorsunuz arkadaşlar. Evet, daha sonra bunu Scratch'in içine alacağız. Evet, önce kediyi siliyorum. İçeri kukla yükle butonundan 1 numaralı kostümü içeri alıyorum. Diğerlerini kostümlerden arkadaşlar. Buradan 1 numaralı olan resmini aldım karakterlerden. Devamını kostümlerden içeri alıyorum. Evet, 2 ve 14 arası olan bütün resimleri bir hariç bakın. İçeri aldım. Şimdi koduna geliyorum. Son kostümle sahnede kaldı. Buna ne diyorum? Sen bayrak tıklandığında 1 numaralı kostümle oyuna başlayacaksın diyorum. Bayrağı tıklayınca 1 numaraya geliyor. Biraz küçültüyorum. Evet, şimdi arkadaşlar 3 tane balonla yapacağım. İstersem 2 yaparım, istersem 4, 5. 3 balonla yapmak istiyorum. Ama bunları en son kodları bittikten sonra kopyalayacağım.
Hatta şimdi kopyalayayım, gerekirse kafanız karışmasın diye sileceğim bunları. Evet, 3 tane balonumuz var. Şimdi hangisi ne zaman ortaya çıkacak? Bunun için aynen araba yarışında olduğu gibi hangi balon diye bir değişken oluşturacağım. Hangi balon değişkenin 1 olunca bu, 2 olunca bu, 3 olunca bu oyuna girecek. Hangi balon isimli değişkeni oyuna almak için sahneden bu kodu yazmak istiyorum. Diyorum ki bayrak tıklanınca değişkenlere girdim. Bir değişken oluştur deyip adına hangi balon diyorum. Evet. Hangi balon değişkenim, hangi balon değişkenim sıfırla oyuna başladı. Sonra yeni bir görev vereceğim. Sürekli tekrarla koyuyorum. Evet, hangi balon isimli değişkenim rastgele de oyuna girebilir. Sırayla da girse de balonların renkleri aynı olduğu için fark etmeyecek. Bu yüzden diyorum ki hangi balon değişkenim bir müddet beklesin ve değeri hangi balon değişkenimin değeri 1 olsun. Kopyalıyorum. Tabi 1 değil de 0.5 olsun mesela. Ve bu da 0.5 olsun. Bir tane daha kopyalıyorum. Evet, 0.5 saniye aralıklarla bunların değerleri 2, 1 ve 3 olacak şekilde, fark etmiyor 3, 2, 1, 1, 2, 3 renkleri aynı çünkü. Olacak şekilde sahnede hangi balon değişkenim sürekli değeri değişecek. Evet, şimdi bu değere göre bunlar sırayla oyuna girecek. Bir numaradan başlıyorum arkadaşlar. Bunları sileceğim. Daha sonra bunları oyuna alacağım. Bunun kodları bitince kopyalayacağım onları. Tekrar yazmamak için. Şimdi bir görev vereceğim balonuma. Ne yapıyorum? İlk iş sürekli koyuyorum. Şimdi arkadaşlar bu balon önce hangi balon değerinin 1 olmasını bekleyecek. Ne bekleyecek dedik? Hangi balon değerimizin 1 olmasını bekleyecek. 1 olmadan önce görünmeyecek. 1 olduktan sonra ise görünecek. Peki görünecek ama oyuna nerede girecek? Bunun belirlemek üzere X, Y koyuyorum. Şimdi oyuna en alttan gireceği için en altın Y değeri eksi 180.
X değeri ise yani soldan mı sağdan mı, şu bölgeden mi şu bölgeden mi, alt kesin ama sağa solu belirlemek üzere X değerini rastgele bir değer atayacağım arkadaşlar. X değerini rastgele diyorum. Sahnemizin en baş değeri eksi 240. Şu ortası 0. Bundan sonra da artı 240'a kadar gidiyor. Dolayısıyla eksi 240 ile artı 240 arasında herhangi bir yerde görünecek. Göründükten sonra ne olacak arkadaşlar? Yukarı çıkmaya başlayacak. Ne zamana kadar? En üste çıkana kadar. Dolayısıyla en üste çıkana kadar yukarı doğru gitmeyi tekrarlayacak. Dolayısıyla buraya bir tane olana kadar döngüsü koyuyorum. Ne olana kadar? En yukarı çıkana kadar. En yukarını nasıl ayırabiliriz? En yukarının y konumu 180. Dolayısıyla eşittir diyorum. Ne eşittir? Y konumu eşittir 180 olana kadar yukarı çıkacak. Yukarı çık ne demek? Y konumunu 10 arttır demek. Evet, bayrağa tıklıyorum. Evet, her bir olduğunda birinci balonumuz yukarı farklı yerlerden çıkıyor. Peki üzerine gelip tıklıyorum. Henüz onları patlatamıyorum. Bir de çok hızlı arkadaşlar. 10 kadar değil de 5 kadar bir hızla yukarı çıksın. Evet, üzerine geldiğimde patlatamıyorum. Neden? Henüz kodlamadık onu. Şimdi yukarı çıkarken şurada en üste kadar çıkarıyorum. Bir de en üste kadar sadece değil, bir de üzerine basana kadar var. Yani sadece en yukarı çıkana kadar değil, bir de üzerine gelip tıklayana kadar. İki tane işlem var burada. Yani ya en üste çıkana kadar veya ya en üste çıkana kadar veya üzerine gelip fareyi tıklayana kadar. Burada da iki işlem var. Ve bir fare imlecine değmesi, balonun algılamadan fare imlecine değmesi, bir de fareyi basmamız, fareyi tıklamamız. Evet, fare imlecine değiyorsa veya en üste çıkana kadar yukarı doğru çıkmaya devam edecek. Şimdi yukarı doğru çıkmışsa zaten gizlenip tekrar alta iniyor. Orada sorun yok. Ama fareyle tıklamış ve üzerine gelmiş isem bu döngüden çıkacak. Burada patlama efektini vermemiz lazım. Sonra tekrar gizlenip aşağı inecek. O yüzden burada patlama efektini vermemiz lazım arkadaşlar. Ama üzerine tıklamışsak, dolayısıyla burada bir eğer koyacağım. Buraya eğer koymadan patlama efektini verirsem yukarı çıktığında da patlama işlemi yapar. Dolayısıyla istediğimiz gibi olmaz. Yani burada Şu iki seçenekten sadece bu olmuşsa, yani iki seçenekten eğer bu olmuşsa diyeceğim. Eğer bu işlem olmuşsa patlama efekti için sonraki kostüm diyorum. Ama sonraki kostüm bir kere çalışır ve ikinci kostüme geçer. O da patlama efektini bize vermez. Şurayı 13 kere tekrarlayacağım. Neden? 14 kostümümüz var. Birinciyi tekrarlamaya gerek yok. Şu sonraki kostüm değerini 10 defa tekrarlayacağım arkadaşlar. Evet, burada patlama efektini vermiş olduk. Deniyorum. Evet, ellemezsek bakın yukarı gidip kayboluyor. Ellediğimizde patlıyor ama patlamış halde bundan sonraki kostümler geliyor. Dolayısıyla patladıktan sonra gizleniyor. Bu gizlendikten sonra bir de burada birinci kılığa geçmesi lazım veya gösterildikten sonra, gösterilmeden önce şurada birinci kılığıyla oyuna girmesi gerekiyor. Yani ya şuraya da ekleyebilirim, şuraya da ekleyebilirim, fark etmiyor. Göstermeden önce bir kılığına girsin. Evet, deniyorum. Patladı ve bir kılığıyla oyuna tekrar geri başlıyor. Evet, burada puan alalım arkadaşlar. Şimdi bir değişken oluşturup adına puan diyorum. Şimdi puan değerimiz oyun başladığında sıfırla başlamalı. Ne zaman puan alacağız arkadaşlar? Efekt, patlama efektinden hemen sonra puan değerimizi 10 arttırıyoruz. Yani balon patladıktan sonra 10 arttırdık puanımızı, deniyoruz. Evet, 10 puan aldık. Bakın ellemezsem puan vermiyor. Patlatırsam veriyor. Şimdi bu puana göre kazanacağız. Kazandığımızı da oyuna bir karakter ekleyelim. O söylesin bize. Pardon. Şu söylesin bize. Evet, buna diyorum ki sen oyun başladığında gizlisin, görünmeyeceksin. Ne zamana kadar? Puanımız 200 olana kadar bekle komutu veriyorum. Yani puanımız eşittir 200 olana kadar bu arkadaş gizli bir şekilde kalacak. 200 olunca ise görünecek.
Ve puan değerimizi söyleyecek bize. Bunun için şu komutu alıp buraya tebrikler kazandın diyecek. Evet, kazandığımızda diğer balonların da ona göre işlem yapması için kazandıktan sonra bir de haber gönderecek arkadaşlar. Puan 200 olduysa şurada kazandın haberi yollayacak. Diğer balonlar da bu haberi alacaklar. Evet, diğer balon hemen bu haberi alsın. Diyorum ki kazandın haberi aldığında balon ne yapacak arkadaşlar? Gizlenecek. Şimdi bir kere gizlen koymamız bir işe yaramayacak. Çünkü sürekli kodunun içinde burada göster kodu var. Dolayısıyla işe yaramayacak. O yüzden bunun sürekli olarak gizli kalması gerekiyor. Evet. Artık ya da kaybetmemiz tamam. Şimdi kopyalayabiliriz balonu. Kopyasını çıkardım. İkinci balon sadece hangi balon değerimiz 2 olunca görünecek. Şunun da kopyasını çıkarıyorum. Bu da arkadaşlar hangi balon değeri 3 olunca görünecek. Evet, kazanmamızı ayarladık gibi. Şöyle deniyorum. Evet, tebrikler kazandın yazdı. Artık şunun görünmesine gerek yok. Değişkenlerden şunu gizliyorum. Hangi balonu gizledim. Puanı şöyle yukarı alayım. Evet, kazanmamızı ayarladık arkadaşlar. Kaybetmemizi ayarlamak üzere oyuna süre ekleyeceğim. Süreyi şu karakterlere ekleyebilirim ya da sahneye ekleyebilirim. Sahneye ekleyeyim. Önce bir değişken oluştur deyip adına süre diyorum. Evet, bayrak tıklanınca sürekli diyorum. Evet, süre değerim arkadaşlar başlangıcını belirliyorum. Sıfırla başlıyor. Sonra her saniyede bir artacak. Aslında sürekliye gerek yok burada. Bu işi 30 defa tekrarlarsak da 30 saniyelik bir süre vermiş oluruz. Neyi tekrarlayacak arkadaşlar? Bir müddet bekleyip süre değişkenimizi bir arttıracak.
Evet, deniyorum. Bakın süre değerim saymaya başladı. 30'a kadar sayıp bitirecek. Evet, süre değerimi arttırıyorum ama süreden kaybedeceğim için şurada süre değerimi kontrol edeceğim. Eğer 30 olmuşsa buradan haber yollayacağım. Bütün karakterler ona göre davranacak. Süreyi arttırdığım yerin hemen altına diyorum ki burayı bir kontrol et. 30 olmuş mu olmamış mı? Yani süreyi her arttırdığında kontrol edeceksin. Peki edeyim dedi. Nasıl edeceğim? Eğer diyeceğiz süre eşit olmuşsa kaça? 30'a haber yollayacaksın. Bütün karakterler de ona göre davranacak. Ne haberi yollayacak? Kaybettin. Süre dolduğu zaman kaybettin. Evet, yazmadı. Kaybettin haberini yolladı. Şimdi bu habere göre bütün karakterler davranacaklar. Kazandın aldığında gizleniyordu bu balon. Kaybettin aldığında da yine sahneden kaybolacak. Bunu diğer balonlara da atıyorum. Evet, şu arkadaş ise kaybettin haberi gelince ne yapacak? Yine oyuna girecek ama bu sefer üzgünüm kaybettin diyecek. Evet, deniyorum. Evet, kazandın dedi arkadaşlar ama süre sayıyor. 30 olduğunda bu üzgünüm kaybettiğine dönecek. O yüzden bu süreyi daha önceden kazandın haberi gelince sıfırlamamız lazım. Kazandın haberi salındığı anda, yani şurada sürekli olarak süre değerimizi, süre değişkenimizi sürekli olarak sıfırda tutacağız arkadaşlar. Bu hatanın da önüne geçmiş olacağız. Tekrar deneyelim. Evet, kazandın dedi. Süremiz saymayı durdurdu. Ama 210'a kadar saydı. Burayı o zaman ne yapabiliriz? Bir daha deniyorum. 210'a bir daha mı gelecek? Bir kere mi oldu o hata? Sürekli mi olacak? Evet, bir kere olmuş. Bir daha ellememize gerek yok. Evet, oyun burada bitti arkadaşlar. Bu kısmı kaydediyorum.